Aferin lan sana Pepe, döndü top, bravo. 1, 2, 3, 4. 1. Haydi dön dön dön, haydi olsun. Bravo Barış abi. Çık çık. Aferin lan. Hey hey hey. 3 dedi. 3. Haydi hadi. Haydi hadi Yusuf. Sakin. Tamam. Hüseyin, Hüseyin. Okan abi var. Artık abi. Barış abi dışarı. Aşağı, içeri gir Yusuf. Sakin. Gel Samet abi, gel Samet abi. Koş. Haydi biraz ya. Aferin süre lan. Bravo. Samet abi. Bütün goller benim. Hadi bu iyi olsun. At bana. Hey! Barış! Dön, dön! Yap dönelim. Emo, Emo, Emo. Kardeşim.
Bravo abi.
Emrah, haydi, haydi olsun. Tamam, tamam. Sakin, sakin.
Gel bana. Bu, evet, kalk. Git ortaya. Ortaya git, ortaya, ortaya. Hop. Hadi ha, burada. Tut ha. Kalk. Hop. Kalk. Hop. Tutmaya bak.
Evet, aldık bunu arkada, aldık bunu arkada. Hadi,
hadi, hadi, bravo, bravo.
Bravo, diğer taraftayız.
Uzun bir aradan sonra Tekirdağspor galip geldi. Muhteşem bir oyun, muhteşem bir skor. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, tüm camiayı sevindirdik ama asıl işimiz bundan sonra. Bu hafta oynayacağımız Çengelköy maçı, en önemli maçımız. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Yani futbolda süreklilik önemli olan. Hani bir maç aldık diye hemen rehavete kapılmamamız gerekiyor. Oyuncularıma da onu adapte ediyorum. Oyuncularım da o ciddiyette zaten. İyi hazırlanıyoruz. Ağrı'dan güzel bir galibiyetle geldik ama o maçı unuttuk artık. O maç geride kaldı o günden sonra. Şimdi Çengelköy maçına odaklanıyoruz.
Orada da hayırlısı inşallah hakkımızda.
Çoğu kimsenin gözüne Tekirdağspor düşmüştü. Bu galibiyetten sonra ümitler bayağı filizlendi. Ne söyleyeceksiniz?
Valla bizler teknik heyet olsun, oyuncularımıza sürekli konuşuyoruz, istişare yapıyoruz. Tabii ki takımımızın düşmemesi için mücadele ediyoruz. Biz oyunculara inanıyoruz. İnşallah bu takımı ligde tutacağız.